Evet, on beş Haziran Çarşamba iki bin yirmi iki Edirne seyahati malum. <coughs> Yatımı da almışım. yetmiş sekiz milyon T L vermişim. O biraz tabii kullanmış da olabilirim. üç beş koya gitmiş olabilirim şey olarak ama daha çok villa olarak kullanıyorum abi. Şimdi öyle Edirne'ye de bir gidiyorum. Seyahat babına geziyorum. Edirne'den de toprağı almak istiyordum ama orada biraz e, organik tarım yapılıyordu Edirne'de, anladım. Ve e, şimdi Edirne'yi gezdikten sonra kafama şimdi ben sanırım dedim kışla kuracaktım. Neden kuracaktım? Pro güvenlik şirketini beslemek için kışla kuracaktım, anladın mı? Şimdi daha sanırım İstanbul'un sonunda kurmayı düşünsem de, anladın mı? Artık Edirne'de kursam ne olur'a geliniyor. Şimdi burada şöyle diyeyim size. Şimdi dizideki Aron Feller'in gücü neye dayanıyor, anladınız mı? Size gücünün neye dayandığını söyleyeyim. Şimdi Yunanistan ve <clears throat> Edirne sınırında e, sınır kuralları var, anladınız mı? Genelde buralara kışla yapılırsa, anladınız mı? Jandarma, polis buralara baskın ve operasyon düzenleyemiyor, anladınız mı? Şehir içlerinde veya şehrin hemen e, içine yakın yerlerde yapılan kışlarda polis, jandarma ve bazı askeri birimler buraları basıp buraları kontrol altına alabiliyor. Ve bu yüzden burada e, bir sınır e, durumu vardı, anladınız mı? Yani Aron Feller'in hani gücü bu sınırdaki kışlalara dayanıyordu, anladınız mı? E, dizideki Aron Feller'i. Hala buralara normalde hani bir kışla atıyorum birilerine koruma falan sağlar, anladınız mı? Ya da bir şey, bir olaya girer falan ama genelde bu kışla hemen bir operasyon çekilir. Jandarma basar, e, polis basar, asker basar. Hatta bu Edirne Yunanistan sınırına tümen bile e, anladın mı? Pek e, aktif olamıyordu, anladın mı? Aslında bana burada sanırım teklifler yapılıyor. Kışlanı Edirne Yunan sınırına kur diye teklifler yapılıyor. Ama orada kışla yapmam demek bir nevi e, Aron'u desteklemem demek. <laughs> Aron'un gücüne güç katmam anlamına da gelebilir, anladın mı? <clears throat> Bana böyle bir teklifler yapılıyor. Hatta bu yüzden bazı e, şimdi orada bazı olaylara girdim bab- görüşme babında, anladınız mı? Ama hani Edirne seyahat çatısı altında Aron, dizdeki Aron neden güçlüydü? Anladın mı? Bu yüzden güçlüydü. Bu Edirne Yunan sınırında sınır bölgesindeki şeyler biraz dokunulmaz e, yerlerde, anladın mı? Tümendir, yani tümen bile buradaki kışla varsa buralara e, operasyon yapamıyor gibi bir durum vardı. E, bu Türkiye ve Yunanistan arasındaki bir anlaşma, sınır anlaşmasından kaynaklı bir durumda, anladın mı? Şimdi bana da buradan teklifler yapılıyor. Tabii düz mantık, e, çok mantıklı. Şimdi ben bunu İstanbul'un sonundaki yapsam bu kışlayı, jandarma gelecek. Bu döldök, e, onun bunun halk malk arabalarıyla oradan geçip, anladın mı? Kışlaya girmeye çalışacaklar, anladın mı? <clears throat> Böyle e, antik kuntik şeyler. Bunların arasında zaten böyle şeyler yapılmaz. Yani bu kışlayı ben pro güvenlik şirketimi besleyecektim ama hem güvenlik elemanlarımı Korumak e, riski olacaktı. Hem de kışlanın e, faaliyetlerini yürütmek sıkıntılı olacaktı. E, ama bu Yunan Edirne sınırına yapsaydım bu kışlayı, e, bir nevi Aron'un gücüne güç katacağım gibi e, Aron kıvamında bir güçlü olmam da söz konusu olacaktı. Yani benim bu sınıra, Yunan Edirne sınırına bu kışlayı yapmam daha mantıklı geliyordu. Şimdi burada tabii bazı temaslar kuruyorum. Hani şimdi kışlayı yaparım yapmasam ama hani sonradan sıkıntı çıkmasın şeklinde galiba, anladınız mı? <coughs> Hani, hani Aron'un adamları var ama nerelerden geliyor bu adamlar? Kışlalardan geliyor. Anladın mı? Onun dışında bazı e, yine istihbarat servisleri yine kışlalardan besleniyor yani, anladın mı? Bu kışlada bunların eğitimleri verip hemen istihbarata katılıyor bunlar, anladın mı? O istihbarat eleman katıldı ve işini iyi bilen elemansa da o istihbarat birimi güçlü ve kuvvetli oluyor, anladın mı? Yani kışlalar burada bu şeyleri besliyor yani, anladın mı? Anlatabiliyor muyum? O yüzden şimdi Edirne'de toprak satın aldım mı? üç yüz elli milyon T L'lik civarında, anladın mı? Dedim Tekirdağ'dan satın aldığım toprak ki plajda dahil üç parçalık topra- toprak toplamda yüz milyon T L'ye mal olmuştu. Orada Gece Kulübüm adlı videoya bakabilirsiniz, anladın mı? Şimdi Edirne seyahatim boyunca oraları tanıyorum. Hedef adasının direkt karşısına bakan Edirne'nin oralarda geziyorum, anladın mı? Ormanlı, yeşillikli ve organik tarımların yapıldığı bir bölgeydi. Organik tarım kısmı da güzeldi. Zaten e, bu kışlayı aile organik tarımla beslemek daha mantıklıydı ki bu organik tarım da yine bu Edirne Yunan sınırındaki kışlalara dokunulmamasına dayalı bir anlaşma sonucu organik tarımlar o bölgelerde ortaya çıkmıştı. Onu da söyleyeyim, anladın mı? Yani <laughs> Edirne ve Yunan sınırındaki kışlalara jandarma, polis ve tümen operasyon yapamıyor diye bu kışlaların beslediği kurumlar daha güçlü oluyordu. Dizdeki Aron'un da gücü bu yüzden güçlüydü oradaki Aron. Ee, bana teklifler yapılıyor, anladın mı? Tabii düz mantık en iyi seçenek, anladın mı? En iyi seçenek burada şey yapmam değil mi? İstanbul'da yapsam bu kışlayı. Daha kışla tamamlanmadan jandarma buraya girmeye kalkacak. Ee, arabayla buraları geçip buraları şey yapmaya çalışacaklar, anladın mı? <clears throat> Ee, bunların oğulları, çocukları polis, anladın mı? Oğullarını çocuklarına söyleyecek. O kışa, oğulları sonra polis kıyafet giyip gelecekler. Kışlamın çevresine takılacaklar. Dayamı yiyecekler sonra, anladın mı? Uğraş babam uğraş yani. E, aile e, kışlama, kışlama e, pro güvenlik şirketimin elemanlarını besleyeceğim. O kışlayı, anladın mı? Teklifler iyiydi. Burada ben de ılımlı yaklaşmaya çalışıyordum ki buradaki fırsattan istifade edebilmek için, anladın mı? Ki bu tarz sınır bölgelerinde de başka bir isimle anılıyordu ve devlet literatüründe de bu isim hani Osmanlı'da da denirdi, bir sınır anlamına gelen bir kelime vardır, anladın mı? Buralar o şekilde anılırdı, anladın mı? Bakmıştım internetten ama unuttum yani. Yani ya sınıra bir şey, isim kelime var, o deniliyor. İşte buralara deniliyor yani, anladın mı?
Peki bu seyahat boyunca ne oldu? İşte gezdim, tozdum. Ki işin diğer güzel bir tarafı buraya Yunan sınırı olduğu için burada kaçakçılık faaliyetleri de yürütebilirdim. Anladın mı? Buradan yapılacak kaçakçılıklarda da çok iyi karlar vardı. Onu da altını çizeyim. Yani görünürde hani burada ters bir durum olmasa kurallar ve şartlar gereği burası bir fırsattı. Ee, kışla yapılsaydı, anladın mı? Kışın buraya yapsaydım biraz fırsat olacaktı benim için. Şimdi bu Edirne'de bir kışla daha vardı. Şehrin içinde bir yerlerde kışlaydı. O Keşan'ın aşağısında orada bir yerde, anladın mı? Şimdi bu kışla, buradaki kışlanın komutanı beni buradaki kışlaya davet ediyor. Burada kışlaya gidip buradaki kışla komutanıyla bir sohbetimiz de gerçekleşiyor sanırım, tamam mı? Açıkçası burada bana Selimiye Kışlası'na yaptığım baskından dolayı seni tebrik ederim. İyi ki de bastın o kışlayı dedi. <laughs> Burada dediğim gibi e, onbaşıların e, Memati'nin kıçı bilmem bir videoda anlattım durum. Burada Selimiye Kışlası'na onbaşılar toplanmıştı. Burada tabur olarak e, onbaşıları oradan çıkartmak ve görev yerlerine e, götürmek için e, Selimiye Kışlası'na bazı olaylara girildi, anladın mı? Burada buradaki kışla komutanı onu kastediyor ve e, Van dediği e, sen de e, işi var İstanbul'daki Selimiye Kışlası'nı bastın diyor, anladın mı? <clears throat> Ve hatta sanırım bu sınır anlaşmalarını ve o Edirne Yunan sınırını anlaşmalarına dair bu komutan bana aktarıyor, anladın mı hatta. Ee, Selimiye Kışlası'nı basıp dayak attım diye Selimiye Kışlaları da beni tebrik ediyordu, anladın mı? Ee, bu kışla Edirne'de. <laughs> Cidden yani, anladın mı? Ee, şey olarak tam olarak e, durumlar böyle. <coughs> Onun dışında dizide böyle altmış sekseninci bölümler pusudaki orada ihtiyarların başkanı diye görünen bir yüz var. Evet, aynen o yüz. Yani şimdi bu Edirne sınırında, hani Edirne tarafında da sınır e, çok fazla kışla var. İşin karşı Yunan tarafından da çok fazla kışla var. Anladın mı? Ee, yani bu sınırda bu kışlalar yapılıyor. Hani buralara polis giremiyor. Jandarma baskın yapamıyor. Anladın mı? Ee, kurallar gereği, anlaşmalar gereği. Şimdi bu Edirne'deki bu kışla komutanının da o sınır hakkındaki bu kuralları ve şartları bana aktarıyor kendisi ve beni de tebrik ediyordu. Ee, Selimiye Kışlası'ndaki e, başarılı onbaşı kurtarma operasyonundan kaynaklı, anladım. <clears throat> Onun dışında ihtiyarların başkanı, evet o da e, onun öyle görünüyordu. O da Yunan tarafındaki kışlalardan birinin komutanıydı. E, Türkçesi biraz bozuktu. Yamuk bir ağızla Türkçe konuşabiliyordu, tamam mı? E, dizide göründüğü gibi görünüyordu yani. E, bir kışla komutanı diyebilirim onun için, anladın mı? E, onunla da biraz sohbetlerim oldu. Bana biraz yine bilgi aktarımında bulundurdu. Özellikle burada e, köprüler vardı. Anladın mı? Bu köprülerde e, işte Yunan'ın Hristiyan tarafıyla Türkiye'nin e, İmam tarafı mı diyeyim? Bu köprüde birleşip sohbet ediyorlardı. Anladın mı? E, bu gelenekten bahsetti bana. E, biraz Türkçeyi biraz yamuk konuşuyor. Anladın mı? Sanırım Yunan tarafındaki kışlalardan birinin komutanı anladı. Anladın mı?
Ve bu köprülerdeki bu buluşmanın e, bu sınır, yani dedim burada bu sınıra, bu tarz sınırlara dedim Osmanlı literatüründe bir kelime varmış. Anlamıyorum. Bir sınırı çeşit, yani isim olarak, kelime olarak. İşte neyse buradaki bu iki köprüde iki farklı etnik grubun buluşmasına bu kışlaların ve bu sınır kuralının e, uygulanması ve işlemesi için aslında iyi bir kültür olduğundan filan bahsediyordu, anladın mı? Biraz böyle sohbetlerim oldu kendisinin. Kendisini de e, kışla komutanı olarak e, tanıyorum ama sanırım Yunan tarafından kışlanın komutanı olarak tanıyorum. E, dizide göründüğü gibi görünüyordu, anladın mı? Türkçesi biraz yamuktu yani kelime olarak e, ağızdan çıkan şekilde, anladın mı? O yüzden aile düz mantık burası bir cennetti. Yani buraya kışlayı yapardım, anladın mı? Giren çağın olmazdı. Buradan da hem pro güvenlik şirketini beslerdim. Hem de e, dediğim gibi <laughs> bir holding veya bir şirketin güvenliği sağlıyorsanız o şirket holding e, benim oluyor. <laughs> Vesaire yani, anladın mı? Dedim bu kışlalar hani bazı istihbarat kurumundaki elemanlar da aslında buralardan çıkıyor. Şimdi buralarda protokol, prosedür eğitimleri veriliyor, anladın mı? Burada bazı o durumu ve şartlara göre kurallar öğretilip öyle yollanıyor, şehre indirilip orada görevlendiriliyorlar da, anladın mı? O yüzden babında aslında biraz iş yapıyordu kışlalar. Özellikle Edirne ve Yunan sınırındaki kışlaların dokunulmazlığından kaynaklı buradaki şeyler güçlüydü. Özellikle işte dizide Aron'u temsil eden şeyin gücü aslında bu sınır e, gücünden geliyor, anladın mı? Sınırdaki kışların gücünden kaynaklı bir güç, anladın mı? Şimdi ben de orada o gücün bir parçası e, olacaktım, anladın mı? Eğer orayı kışa yapsaydım. <laughs> Şimdi ben de burada tabii dedim oldukça aslında ılımlı yaklaşmaya çalışıyorum ki, anladın mı? Buradan e, pay almak istiyorum. Yoksa ben de öyle düşünüyorum. Yani şimdi İstanbul'un orada yapsam ben bu kışayı, polisinden tut jandarmasına, halkına, e, çoluk çocuğuna bu, bu doluşurlar yani, anladın mı? Yani orada bir fabrika var. Fabrikamdan yol geçirmeye <laughs> kalkıyorlar. Kışlama kim bilir neler yapmaz bunlar, anladın mı? Ben de öyle düşünüyordum. O yüzden burada gayet ılımlı, burada gayet e, hediyekar, anladın mı? Böyle hediyekar yani, hatta kaçakçılığa bile yatkın. E, yani burada zaten ben kaça, yani şey olaraktan, hatta burada kaçakçılık dair hakkında da biraz bilgiler yapıyorum bu dizide ihtiyarların başkanı olarak e, isimlendiriyor, anladın mı? Burada kaçakçılık, burada kaçakçılıkta büyük karlar vardı buralarda ve o fırsatlardan da yararlanma imkanım olacaktı, anladın mı? Bilmiyorum, onun dışında hem buradan bir kışla yapabilir hem de başka bir yerde kışla yaptırma imkanım var mıydı? E, tekne olarak parasıyla değil mi? Yani toprak satın alın, yurt inşa ediyorsun üzerine, anladın mı? E, öyle bir imkan da var şey olaraktan. Şimdi ben sanırım üç yüz elli dört yüz milyon T L'lik bir toprak satın alımı yaptım, anladın mı?
Ama e, anladın mı? Kışla için, yani bu kışlada askerlere eğitim vererek pro güvenlik şirketimin e, çalışanları hale getirecektim bunları, anladın mı? İşte buradaki mesele buydu. Benim Edirne seyahatim bu ve benzeri şeyleri kapsıyordu, anladınız mı? E, burada dizideki ihtiyarlar başkanına dair de öyle bir şey diyeyim. E, kışla komutanı olarak kendisini nitelendireyim. Kendisiyle öyle bir sohbetlerimiz oluyor. Biraz bu sınır hakkında biraz biraz da ondan bilgiler alıyorum. Özellikle bu sınırda köprüde buluşmalar oluyordu. Anladın mı? Kültürel bir etkinlik olaraktan. Bundan bahsediyordu. E, bu sınır, yani buradaki köprü buluşmalarının işte o sınır anlaşmasının e, bir e, temeli gibi bir, yani bir e, bağlantısından bahsetti bana, anladın mı? Yani şey olarak böyle. Hatta burada kaçakçılık fırsatlarından falan yine kendisi bana bahsediyor. Yani ihtiyarların başkanı dizideki, anladın mı? Ee, kaçakçılık kısmı da güzeldi aslında. Orada da karlar vardı yani. Yani sırf param olmasa buradaki kaçakçılıkla bile kışlayı beslemeye devam edebilirdim gibi. Ee, ki zaten buradaki bu sınırdaki kışlalar hem Edirne hem Yunan tarafından kışlalar zaten biraz da bunu temelde almak istiyorlardı. Onlar da biraz o şekilde tanıtmak <laughs> istiyorlardı. Kaçakçılıkla kışla beslemek üzerine, anladım. Filan falan yani. <clears throat> O yüzden üç yüz elli milyon T L civarında bir toprak alımını bu sınır bölgesinde yapmış olabilirim. Ee, anladın mı? Ee, burada kışla yapacaktım bu toprağın üzerine. Kışla inşa edecektim. Krokilerini falan da çizmiş olurum dedim. Erol mütercimlerle aslında detaylı konuşmalar yaptık, anladın mı? <clears throat> Ee, YouTube'da Erol bulabilirsiniz mütercimler kimdi adlı videoda, anladın mı? <clears throat> Ee, bilmiyorum. Onun dışında hem orada hem orada birçok yerde sanırım e, şey yapardım. Param var sonuçta. <laughs> Vesaire vesaire yani. Bu dizideki ihtiyarlar başkanına da öyle söyleyeyim. Ee, o sınırdaki kışla komutanlarından biriydi. Anladın mı? Yüzde dizide göründüğü gibi görünüyordu. Ee, işte beşken ben Edirne seyahatim bu ve benzeri şeyleri kapsamakla birlikte, anladın mı? Burada e, o sınır şartlarından kaynaklı oralardaki o verimli kışla fırs- fırsatından istifade etme girişimim falan, ardından da o sınır kaçakçılığına dair yatırımlarıma dair e, şeyler yani, anladın mı? Vesaire yani. Buradaki durum açıkçası tam olarak böyleydi. Ee, buraya şimdi eksi eklemek istediğim bir şey yok. Burada Edirne seyahatim boyunca bu ve benzeri şeyler o şekilde gerçekleşiyor, anladın mı? Ee, vesaire yani. Yani buradaki kış, bu sınırdaki kışla komutanları da birbirlerini e, çok tanımlayıp bir nevi burada ayrı bir e, kışla komutanlarından oluşan bir masa var. Yani hem Yunan hem Edirne tarafı için diyorum, anladın mı? O derece bir e, güç vardı burada. <laughs> Anladın mı? Bu gece böyle bir bodoslama kafayı bir sokayım dedim.
<laughs> Yani işin aslı bu. O yüzden burada bir kışla olmamın olması mantıklıydı yani. E, hayli sanırım dedim bir üç yüz elli dört yüz milyonluk toprak satın alıyorum. Edirne sınırında bir yerde, anladın mı? Buraya e, kışla yapacaktım sanırım. E, öyle söyleyeyim. <clears throat> İşte gerçekler, işin aslı neydi? Dizide Aron niye güçlüydü? Anladın mı? Bütün gerçekleri bak, gerçekler bende, asıl bilgiler, asıl istihbaratlar. <laughs> Ya e, o yüzden YouTube'umdaki açıklamalar kısmındaki I B A N'dan bana bağış yollayabilirsiniz. E, garanti I B A N paylaştım. Oradan yollayabilirsiniz yani. Abone olabilirsiniz. E, sanırım biraz abonem arttı. on dokuz, iki abone daha geldi. İşte yine otuzlarda bir küsur ama kırka doğru çıkıyor. Ama bin abonem olması gerekiyor ki YouTube'da para kazanma özelliğini açabileyim. Ee, buradaki durum bu. Dizideki ihtiyar başkanını nereden tanıyorsun? Buralardan tanıyorum. O sınırdaki kışla komutanlarından biriydi. Tamam mı? Ee, vesaire. Bu sınırda Yunan ve Edirne sınırındaki o köprüdeki buluşmalara dair işte öyle bir şeyler de söyleyeyim, anladın mı? Ee, hatta burada bir buluşma gerçekleştirdiğinde ben de oralardaydım, anladın mı? Vesaire yani. Bu Edirne ve Yunan sınırındaki sınır şart ve iki devletin buradaki sınır anlaşmaları gereği işte öyle yani, anladın mı? İşte işin aslı kim neden güçlü, kim nereden besleniyor, anladın mı? Kimi kim ne besliyor, nasıl besliyor, nereden besliyor adlı bu videoda. Edirne seyahatim çatısı altında bu video. E, buralarda aslında güzel taraflar vardı. Ormanlık, e, laylalomluk, eğlenceli taraflar vardı. Anladın mı? Ben beş yaşındayım. yedi buçuk yaşına gösteriyorum. Anladın mı? Tan yüzüklüyüm oralar sanırım. Arabada kullanabiliyorum. Hatta helikopter de kullanabiliyorum. Anladın mı? E, vesaire yani. Ve buraları gezdim. Anladın mı? Bir üç yüz elli milyon T L'lik bir sınırda sanırım bir toprak satın alımı yaptım. Anladın mı? Buraya kışa yapacaktım. Onunla, onun dışında işte öyle yani, yatım öyle, e, sitem öyle, anladın mı? E, hatta burayı nerede aldım? İşte burada vesaire yani. Öyle dağılıyorum yani. Yanlış anlaşma olmasın, tamam mı? Buraya şimdiki ekstra ekleyeceğim bir şey yok. Buradaki durumlar ve gerçekler aşağı yukarı böyle bir şey, anladın mı? Ee, vesaire. Dediğim gibi bu daşaklı videomu izleyin ve e, abone olup beğenin ve bağış yollayın yani vesaire.